Nasılsın Zırpık?
İyiyim Mırpık, seni sormalı.
Midemde kocaman bir ağrı var. Of!
Aa, belki anlatmak sana iyi gelir. Anlatmak ister misin Mırpık?
Olur, deneyebilirim. Bugün midem çok bulanıyor.
Bugün tüm yediklerini sayar mısın bana?
Sabah krep yedim. Yanında limonata, sonra sürülebilen çikolatalı ekmek, sonra biraz cips, sonra dondurma.
Oo, dur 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 Mırpık, ne yaptın sen böyle ya?
Sanırım bu yüzden midem bulanıyor.
Evet, çok zararlı şeyler yemişsin. Sabahları peynir, yumurta, zeytin yemen gerek. Sonra öğle yemeğinde çorba, yanında da protein içeren besinler yemelisin.
Sana bunları annem mi anlattı Zırpık?
Hayır. Neden böyle bir soru sordun Mırpık?
Çünkü annem hep böyle şeyler veriyor bana. Ama ben yemek istemiyorum.
Ha, ve sonra istediklerini yediğinde işte böyle miden bulanıyor, değil mi?
Sanırım haklısın Zırpık. Sabah kahvaltımda yumurta, peynir, zeytin olmazsa olmaz. Yoksa böyle midem bulanır işte.
Evet Mırpık. Hem çok tatlı yemen bağırsaklarındaki sağlıklı bakterileri de yok eder. Ve bu sana çok zarar verir.
Bakteri mi?
Bakteri, evet. Bağırsaklarının içinde yediğin besinleri sindirmeye yardımcı olan bakteriler var. Bunların bazıları yararlı, bazıları ise zararlı bakterilerdir.
Peki yararlı bakterileri çoğaltmak için ne yapmam gerekiyor Zırpık?
Abur cubur yememen gerekiyor. Bununla birlikte sebze ve meyve yemen gerekli.
Şimdi anlıyorum. Demek ki ben abur cubur yediğimde bağırsağımdaki yararlı bakterileri yok ediyorum. Artık daha sağlıklı besleneceğim Zırpık.
O zaman anlaştık Mırpık.
Teşekkürler Zırpık. Hoşça kal.
Hoşça kal.